Çok üzgünüz tabii herkes gibi. Ee, keşke farklı olsaydı diyoruz. Fındık yaşasaydı. Ee, yani herkes gibi biz de çok mutlu olurduk ama hmm, biz de çok savaştık. Fındık da çok savaştı. Ama maalesef kaybedilmiş bir savaş var burada. Ee, hani Fındık'ın ölümü bir son değil. Birçok sokak hayvanı aynı hastalıkla savaşıyor. Ee, o yüzden insanlar için en azından bir bilinç oluştu hastalıkla ilgili. Bundan sonra e, sokakta gördükleri canlara yaklaşımlarının farklı olacağını düşünüyorum. O yüzden sonu kötü oldu ama iyi bir amaca hizmet ettiğini düşünüyorum. Fındığı kurtarmak için e, dünya genelinde uygulanan bütün tedavi yöntemlerini denedik. Ama e, hastalık zor bir hastalık. E, ne olacağı hiçbir zaman kestirilemiyor. Yani yüzde yüz tedavisi olan bir hastalık değil zaten. Sadece destekli, destek tedavisi olan bir hastalık. O yüzden elimizden geleni yaptık, fazlasıyla yaptık, uğraştık ama dediğim gibi e, sonuç istediğimiz gibi olmadı. Fındık tekrar Tokat'a gidecek.
Gönderecek herhalde.
Evet, e, Fındık'ı bir köyde mezarlık yakınında bulmuşlardı. Tekrar buldukları yere e, gömmeyi planlıyorlar. O yüzden tekrar Tokat'a göndereceğiz.